Ödülleri sahiplerine takdim etmek üzere sözü güzeller güzeli Demet Özdemir'e bırakıyoruz.
Sayın seyircilerimiz, bu yıl tüm Türkiye'yi ve dünyayı etkisi altına alan zorlu koşullar nedeniyle 46. Pantene Altın Kelebek Ödülleri fiziksel olarak beraber olamasak da beraber hissedeceğimiz bir konseptle karşınıza çıktı. Pantene marka elçisi olarak 46 yıllık köklü geleneğiyle Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni tüm Türkiye ve sanat camiası için çok önemli. Birlik beraberliğimizin bu kadar önemli olduğu bu dönemde biraz olsun motivasyonumuzu yükseltecek olan bu özel törende ev sahipliği yaptığım için çok mutlu ve çok gururluyum. Her zamankinden çok farklı bir yaz bizi bekliyor. Şimdi her zamankinden daha fazla içimizdeki güce sarılmalıyız. Ben de saçlarımdan aldığım bu güçle gün ne getirirse getirsin sen yaparsın diyerek bu yaza çok güçlü bir başlangıç yaptım. Gün en iyilerin günü olacak. Size anons edeceğim 3 başarılı isim yetenekleriyle ve başarılarıyla yıl boyunca kendilerinden çok bahsettirdi. Ve Türkiye'ye gün benim günüm dediler. Şimdi müsaadenizle 46. Pantene Altın Kelebek Ödülleri, Pantene Yıldızı Parlayanlar Ödülleri'nin sahiplerini sizlere takdim etmek istiyorum. Alina Boz, Ebru Şahin, İlayda Alişan.
Herkese merhabalar. Öncelikle fiziksel olarak yan yana olamasak da şu an sizlerin karşısında durmak benim için gerçekten çok heyecan verici. Ve bu törenin düzenlenmesine emeği geçmiş herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Yıldızı parlayanlardan biri olmak ve bu ödüle sahip olmak benim için çok değerli. Çok teşekkür ederim. Sevgiler, iyi akşamlar.
Herkese merhaba. Çok zor bir dönemden geçtik, hala geçiyoruz ve yeni yeni bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Bu karışık düzenin içerisinde Yıldızı Parlayanlar ödülü almak benim için çok daha anlamlı oldu. Işığını bize yansıtarak parlamamızı sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Herkese merhaba. Burada bize katılan herkese öncelikle keyifli bir akşam diliyorum. Yıldızı parlayanlardan biri olarak bu ödülü alıyor olmak benim için çok kıymetli ve çok özel. Ben bir arada olamasak da tekrar birbirimize sarılabileceğimiz günlerin yakın olduğunu diliyorum. Hayallerinizi ertelemeyin. Her şey için çok teşekkürler.